İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Rahim kanserinin bulgularını ve tedavi seçeneklerini Doçent Doktor Alper Karalök'le konuşuyoruz.
Rahim kanseri, rahimin iç dokusunu oluşturan endometrium tabakasından kaynaklanan bir kanser türüdür. Menopoz sonrası kanamayla kendini genelde gösterir ya da menopoz öncesi dönemde de yoğun adet kanamaları ya da iki adet arasında kanama, yani intermenstrüel kanama şeklinde kendini gösterebilir. Rahim kanserindeki tedavinin asıl ana unsuru cerrahidir. Cerrahide yaptığımız rahimin, yumurtalıkların ve tubaların tamamen alınması şeklindedir. Cerrahide hangi seçenekleri kullanıyoruz? Klasik olarak açık insizyon, açık cerrahi şeklinde de yapabiliyoruz ama son zamanlarda popüler hale gelen minimal invaziv cerrahi tekniklerini kullanıyoruz. Bunların bir tanesi laparoskopik cerrahi, diğeri de robotik cerrahi. Bu cerrahi yöntemleri kullandığımız zaman hastamız çok hızlı bir şekilde düzelebiliyor. Hastanede yatış süreleri çok çok daha kısa oluyor ve ameliyat esnasındaki komplikasyonlardan da genellikle uzaklaşmış oluyoruz.
Uygulanacak cerrahi yöntem hastanın yaşına ve tümörün boyutuna göre belirlenebiliyor.
Cerrahi tedavinin ana temel prensibini oluşturmakla beraber çoğu hasta için tek başına yeterli olmuyor. Biz de buna cerrahi sonrasındaki patoloji raporlarını değerlendirdikten sonra hastanın yine ek hastalığı var mı, yaşı kaç, bunlara bakaraktan ek bir tedavi ihtiyacı var mı buna bakıyoruz. Bunlardan bir tanesi radyoterapi, yani ışın tedavisi, diğeri de radyoterapi ile beraber kemoterapi tedavisidir. Rahim kanserinin risk faktörleri özellikle obezite önemli bir risk faktörüdür. Yine meme kanserinde kullanılan bazı ilaçlar da rahim kanseri riskini arttırmaktadır. Genç kızlarımızda çok sık olan ve adet düzensizliği meydana getiren polikistik over sendromu dediğimiz bir sendromik yapı vardır. Yine bu da kızlarda adet düzensizliği meydana getirdiğinden dolayı ileride rahim kanseri riskini arttırmaktadır.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.